Değerli izleyenler, şu an Şanlıurfa Suruç ilçesinde ilçenin genel sorunlarını ilçe sakinlerine soruyoruz.
Ee, İlçemizin işsizlik sorunu var.
İlçemizin susuzluk sorunu var. Suyun kablo açmasını istiyoruz biz.
Sen de mutlu olamaz mısın?
Doğuştan Suruç'tur bu benim yurdum. Gidene gelene hep seni sordum. Düzelirsin diye bekledim durdum. Sen de mutlu olamaz mısın Suruç? Toprağın çatlamış sen susamışsın. Bir kat çiftçi doyuramamışsın. Biliyorum kaderine küsmüşsün. Sen de mutlu olamaz mısın?
Sen de mutlu olamaz mısın?
Suruç'ta çoğalmış kavane sayısı, evlerde başlamış geçim kavgası. Memlekete esiyor yokluk havası. Sen de mutlu olamaz mısın Suruç? Bu virane Suruç'un çilesi dillerde. Söyle ne olur senin vebalin kimde? Her an seni yaşatım bu kalbimde. Sen de mutlu olamaz mısın Suruç?
Sen de mutlu olamaz mısın?
Çiftçi pamuk söyler bir sene boyu, yüz metre kazar da bulamaz suyu. Zaman terk etmiyor neden bu huyu? Sen de mutlu olamaz mısın Suruç? Fakir fukara hep kazmaya gider. Çukurova yolu gam ile keder. Gavurda çok canı eti de heder. Sen de mutlu olamaz mısın Suruç?
Sen de mutlu olamaz mısın?
Sanma ki gatadır senin umudun. Feryat ile seni duysun mabudun. Bu gidişle yolcu olur tabutun. Sen de mutlu olamaz mısın Suruç? Günlerce aç yaşar pek nadir toktur. Zenginden gayrı fakiri çoktur. Surucun haline bir yanan yoktur. Sen de mutlu olamaz mısın Suruç?
Sen de mutlu olamaz mısın?
Ta asırlara dayanır senin ovucun. Tarihlere meydan okur gücün. Hep geri kalmaya nedir ki suçun? Sen de mutlu olamaz mısın Suruç? Asırlar öncesi mutlu yaşadın. Zalimler elinde şimdi fırsatın. Mutlu yaşamaktı senin maksadın. Sen de mutlu olamaz mısın Suruç?
Sen de mutlu olamaz mısın?
Kuraklık mührünü vurmuşlar sana. Çeşmelerin boynunu bükmüş bir yana. Gelen gidenlerden hor bakar sana. Sen de mutlu olamaz mısın Suruç? Bir ara Timurlenk viran eyledi. Surucu tarımar emrini verdi. Kendirciler torunlarım sana neyledi? Sen de mutlu olamaz mısın Suruç?